Kripto Batuhan kanalıma hepiniz hoş geldiniz dostlar. Öncelikle sizlere bu yasal uyarıyı vermek zorundayım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer, al, yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Şimdi X-Ripple'a dönüp baktığımızda biliyorsunuz piyasa hacmine baktığımız zaman en büyük beşinci para birimi olan X-Ripple bu sabah yüzde beş civarı bir artışla bir nokta yedi dolar seviyelerine yükseldi. yüzde yirmi civarında toplam bir artış gösterdi. iki dolarlık önemli seviyeye çok yaklaşmış bulunuyor. iki dolar seviyelerin üzerinde ilerleyen günlerde bir kapanış gelirse olumlu yönde hamlelerde arkasından gelecektir. Bu şekilde tahminlerim var. Tekrardan bir nokta altı dolar seviyelerine bugün gerilemiş bulunuyor gördüğünüz gibi. Şu anda baktığımızda bir nokta altı seviyelerinde yatay olarak seyrine devam etmiş halde görüyoruz. Bunun arkasından görüldüğü gibi e, bu gerileme ile beraber satın alımlarda yatırımcılar tarafından gelmeye başladı. Aslında geri çekilmelerin bir artış fırsatı olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü X-Ripple gerilediğinde bugün alımlarda gerçekten bir yükseliş de arkasından gelmiş bulundu. Bir yandan bugün altı Mayıs tüm gözler gerçekleşecek toplanmaya çevrilmiş durumda. Bu toplanma sonucunda önemli neticeler gelirse X-Ripple adına gerçekleşecek yükselişi kimse kaçırmak istemiyor bir yandan. Bunun üzerine gerileme noktasında alımlar yapılmış bulunuyor. Yatırımcılar tarafından bir yandan X-Ripple davasında, e, davasından biliyorsunuz bugün olumlu bir sonuç gelirse e, güzel neticeler verecektir. E, tabii olumlu sonuç bekleyen kişi sayısı da bir fazla, e, yani bir hayli fazla bulunmaktadır. Tabii seçle yapılacak davada net bir karar çıkarsa bu sonuç tabii ki X-Ripple adına çok da güzel neticeler doğuracaktır. Gerçekten olumlu bir hava sezebiliriz X-Ripple adına. Sonuç çıkmama ihtimalini de göz ardı etmemek gerek tabii ki. En çok da sorulan sorulardan birisi bu menkul kıymet olayı. X-Ripple menkul kıymet olarak mı geçiyor gibi sorular geliyor. Şimdi baktığımızda X-Ripple bu Menkul kıymet olayı, hani X-Ripple bir menkul kıymet mi, karar verilmesi X-Ripple'a e, zarar verebilir. Yani X-Ripple baktığımızda bir e, dijital para mı, kripto para mı yoksa menkul kıymet mi? S E C davasında asıl mesele şu: X-Ripple'ın dediğim gibi biraz önce menkul kıymet mi yoksa para birimi mi konusu. Şimdi biliyorsunuz bir yandan X-Ripple adına şöyle baktığımız zaman kötü bir sonuç gelmezse tabii ki iki dolar üzerine çıkabilme ihtimalini de göz ardı etmemek gerekiyor. Tabii ki bugünkü alınacak, yani bugün sonuçlanacak toplanma çok önemli. Tabii ki bu toplanmadan herhangi bir karar da çıkmayabilir. Daha önceki toplanmalara baktığımız zaman, ama dediğim gibi bir yanda yatırımcılar da gözlerini bu noktaya çevirmiş durumdalar. Eğer olumlu bir hava olursa bir sıçrama, bir yükseliş gelebilir mi gibi düşüncelere de kapılmış bulunuyorlar. Tabi baktığımızda eğer X-Ripple adına bu dava gerçekten olumlu sonuçlanırsa iki dolar seviyelerini görmemiz çok da şaşırılacak bir nokta olmayabilir. bir nokta beş dolar üzerinden bir süre biliyorsunuz vadesi uzatılan fiyatlanmalar oluşan bayrak formasyonuyla birlikte iki dolar seviyelerine yakın bir hedefinin olduğunu da bizlere söylüyor. bir nokta beş dolar üzerinde tutunabilirse e, oluşturduğu formasyonlarla beraber de iki dolar seviyelerini kestirebilir. E, yani kestirmek isteyebilir X-Ripple. Sonuçta dediğim gibi e, hedefi bu noktada olacaktır. bir nokta yedi dolar direncinden bir miktar baskılansa da, yani geriye doğru düş, adım atsa da bugün bu noktayı destek haline getirebilir. Çünkü dediğim gibi bir nokta altı seviyelerinden görüyorsunuz siz de bir nokta altı seviyelerinden e, şu an yükselişe geçiyor. bir nokta yedi seviyelerine yaklaşmış durumda tekrardan. E, bu, dediğim gibi bir nokta yedi seviyelerini kendisine e, <clears throat> bir destek noktası olarak alırsa önünün açık olabileceğini düşünüyorum. Geri çekilme gelirse bir altmış doları orta bant seviyeleri olarak kabul edebiliriz. Yani bir altmışı orta bant olarak e, kabul etmenizi istiyorum. Yükselişle beraber Şöyle söyleyeyim, e, <clears throat> baktığımızda yükselişler gelirse bir altmış doları e, orta bant olarak aldığımızda yükselişler ise bir nokta sekiz dolar ve üzerinde iki dolara yakın seviyelerde yükselişlerin olabileceğini sizlerle paylaşmak istiyorum. E, ekstra olarak benden direnç isteyenler de var. Dirençlere baktığımızda bir yetmiş dolar, bir doksan dolar, iki on dolar e, şimdilik X Ripple'ın dirençleri olduğunu sizlere söyleyebilirim. Destekleri ise bir yirmi, bir kırk e, ve bir altmış şeklinde e, sizlere aktarmak istiyorum. Benim şu anlık gördüğüm e, durum bu şekilde. E, X Ripple için şimdilik e, diyeceklerim bunlar. E, dediğim gibi toplanmanın e, sonucunu, mahkemenin kararını görmemiz gerekiyor. Şu anlık e, bir e, herhangi bir e, bir durumun olmadığını söyleyebilirim. Bakalım hepimiz beraber e, neticenin ne olduğunu göreceğiz. Aktaracaklarım bunlardır. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Biliyorsunuz ki biz bir aileyiz. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ee, bol kazançlı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.